Bazen cezağa herkes hain, ballı ballı, iske yengeze heyecanlı, düştü akşama var mı arıştı? Yalnız içen varsa, küstüm eskiden alardım, gözüm şimdi zekalandım, bildim. İmdodimda, yok mu kafamızı yakalayacak, arabayı valeden aldıracak bu gece ben. Seni bana çakal kocaman karada Kapı bile duyduğum arada dereli Aramadım onu ama yanlış anlama Sırf yapılan hep farklı dalgalar Elinde duramaz yanlı canlı ya Vampiri gibisin kanlı kanlı da Aşk yaşanır mı kanka kanka ya Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya İmdat imdat yok mu kafamızı yakalım Farklı pantolon Bana harcamak için vakti var mı bol Sadece benmişim başka derdi yok Benim gözümde bir farkı kalmıyor ya, ya. Bir daha bir daha diyor bir daha diyor Bir daha yok dedim ama inanmıyor Hayal mayal rüya hatırlıyorum Sana katlanmak bebek baya bir zor İmdat imdat Yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım ya, ya. İmdat imdat İmdat, yok mu kafamızı yakalayacak arabayı valeden aldıracak bu gece ben kullanmayacağım